Olur olur yaparız. Hasta mısın? Hasta mısın babacığım? Gel. Beni mi çok seviyorsun? Ah sen cici kuş, evet. Gel sen babacığım gel. Efendim? Askerleriz babacığım, evet. Sen kimsin? Gel babacığım. Öptün mü? Gördün mü, gördün mü? Çirkin, çirkinsin, çirkin. Evet, Ayça çok çirkin. Bebişimiz cici kuş babacığım. Aşkım. Mustafa Kemal'in askerleriyiz babacığım. Aşkım babacığım. Evet sen cici kuşsun. Çirkin. Kim çirkin? Kim çirkin babacığım? Kedi, kedi mi gördün babacığım? Kocaman kara kedi babacığım. Kimi gördün babacığım? Aşkım. Gel gel sen de gel. Beni mi çok seviyorsun? Kimi seviyorsun? Öptüm seni. Bopçe mi? Aa nerede gördün? Gördün mü sanki? Nasıl yapmış? Nasıl yapmış? Şampiyon kim babacığım? Ben teşekkür ederim babacığım. Mustafa Kemal'in askerleriyiz babacığım. Aferin babacığım be. Gel istersen buraya. Paşam kalksi. Gördün mü? Kimi seviyorsun? Kimi seviyorsun? Kimi? Kim gelmiş babacığım? Kim gelmiş babacığım? Hoş geldiniz. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Babacığım. Evet babacığım, aferin. Askerleriyiz babacığım. Gel, gel sen babacığım gel. Aşkım. Çok mu seviyorsun? Paşam çok mu seviyorsun?